RomaNation.org madde 20'den 30'a kadar. Romanların Hakları Avrupa Roman ve Gezginler Forumu Şartı ve Kare 39'nın 3. bölümü madde 21. Biz Romanlar ve örgütlerimiz genel bir şüphe atmosferinde yaşıyoruz. Genel şüphe sistemi antizganizmin en çarpıcı özelliğidir ve bugüne kadar kendi kendini tayin eden uzmanların Romanlar yerine Romanlarla ilgili kararlar almasına yol açmıştır. Madde 22. Avrupa devletlerinin 21. yüzyılda Romanlara karşı davranışları, azınlıkların insan haklarını ve sivil özgürlüklerini uygulamalarının yanı sıra her türlü ırkçılıkla ve Yahudi düşmanlığıyla mücadele taahhütlerinin samimiyetinin kritik bir sınavı olacaktır: ayrımcılık, yabancı düşmanlığı ve antiziganizm. Madde 23. Romanlar, akraba devleti olmayan bir pan-Avrupa ulusal azınlığı olarak hem tarihsel hem de politik olarak Avrupa ve Kare 39'da benzersiz bir konuma sahiptir. Avrupa ve Kare 39'daki Romanların durumunu iyileştirme çabaları bu özel konumu kabul etmelidir. Madde 24. Anayasal, demokratik ve adil bir Avrupa, Romanların toplumun her alanına katılımını kapsamalıdır. Katılım süreci, vatandaşlık, grup ilişkisi veya ikamet edilen ülkenin ötesinde ortak köklere ve ortak bakış açılarına dayanmalıdır. Romanların karar alma süreçlerine katılımını ve katkısını sağlamak, ulaşmak istediğimiz temel amaçlardan biridir. Madde 25. Romanların Yahudi düşmanlığı ve ayrımcılıktan muzdarip olduğu bir Avrupa ve Kare 39'nun daha fazla var olmasına izin verilmemelidir. Yine de cehaletten kaynaklanan bu yabancı düşmanlığını, ön yargıyı, klişeleri ve korkuyu sistematik ve sürekli eğitim yoluyla azaltmayı başaracağız. Madde 26. Birleşmiş Milletler Şartı, Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Uluslararası Sözleşmesi ve Viyana Deklarasyonu ve Eylem Programı, bir bütün halkların kendi kaderini tayin hakkının erdemle temel önemini teyit etmektedir. Siyasi statülerini özgürce belirledikleri ve ekonomik, sosyal ve kültürel gelişimlerini özgürce takip ettikleri madde 27. Roma ve Kare 39'nun durumunu kararlı bir şekilde iyileştirmeye yönelik her girişimin başarısız olduğunu göz önünde bulundurarak, devletler, uluslararası kuruluşlar ve Roma ve Kare 39'nun meşru temsilcilerinin işbirliği eşit haklar temeline acilen ihtiyaç vardır. Ayrıca, toplumların, devletlerin ve uluslararası kuruluşların görüşlerini gözden geçirmelerini sağlamak bizim yükümlülüğümüz ve görevimizdir. Madde 28. Avrupa Konseyi ile bizim Avrupa Romanlar ve Gezginler Forumu, ERTF, arasında 15 Aralık 2004 tarihinde imzalanan ortaklık anlaşmasının ruhunu hatırlatarak, biz Avrupa Romanları, bu Roman Hakları Şartı'nın ilkelerini bağlayıcı olarak ilan ediyoruz.
Tüm Roman temsilcilikleri, girişimler ve özellikle ERTF için, Avrupa ve Kare 39'da demokratik süreçlerle yetkilendirilen tek meşru Roman temsili olarak ve tüm Romanlar ve herkesle işbirliği içinde bu şart ve Kare 39'ta yer alan hakların ve ilkelerin uygulanmasını teşvik etmeyi aktif bir şekilde taahhüt ediyoruz. İyi niyetle. Madde 29. Romanlar, Avrupa ulusal azınlığı ve içinde yaşadıkları ülkelerin vatandaşlarıdır. Katılım süreçlerinin vatandaşlık, grup ilişkisi veya ikamet ettikleri ülkenin ötesinde ortak köklere ve ortak bakış açılarına dayanması gerekir. Madde 30. Biz, ERTF olarak, Avrupa ve Kare 39'daki Romanların demokratik süreçlerle yetkilendirilmiş tek meşru temsili olarak, Romanların haklarına ilişkin bu şart ve Kare 39, IN ilkelerini bağlayıcı olarak ilan ediyoruz ve tüm Romanlarla işbirliği içinde bu şartın uygulanmasını teşvik etmeyi aktif olarak taahhüt ediyoruz. 2 ve iyi niyetli herkes. Roman ulusuna şimdi katılın ve ilk sanal, bölgesel olmayan doğrudan çevrimiçi demokrasinin bir parçası olun.